Muttakilere beni karşısı sevenlere indirdim. Nokta. Fedakarlığın hasabını yapanlar bu davada yol alamazlar. Sen kullar cayır cayır yanıyor. Sen namazın var, orucun var, umren var, haccın var diyorsun. Kullar cayır cayır imansızlıkla yayılıyor. Gençler yavaş yavaş cehenneme sürükleniyor. Sen hala kendi tesbihine ilgileniyorsun. Vallahi ben rahat duramıyorum, sen de rahat duramazsın. Onların bir tanesini böyle dalgaların arasında bir tanesi kurtarman lazım. La raybe fîhî, şüphe yoktur. Hüden lil müttakîn. Benim müttaki kullarıma indirdim ben bunu. Diğerlerine indirmedim. Müslüman imanını artırır, öbürkünün kinini artırır. Devam ediyor Elif Lam'ın daha Kur'an başındayız. Ellezîne öyle ki yu'minûne din tekiydi. Doğru. Belki doğrudur. Allah korusun zina eder. Veya namaza gelmez. Doğru. O adamla taputta hakkında bir daha helallaşma şansın var mı? Vallahi yok. Niye söylüyorsun onu? Neden söylüyorsun? Neden? Ne karın var sen? Ne elde ettin? Ne elde ettin? Söyleme onu. Ama Allah sadece biz zannediyoruz, bayanlarımızdan bahsettim. Örtünme haya sahibidir. Örtüneni sever. Allah utangaçtır, kulun utananını sever. Dedik ya, ayıpları örteneni de sever. Gizli hallerini araştırmayanı da sever. Kıyamet günü cipi takacak televizyona, senin ayıp yaptığın bazı huylar vardı. Bütün millet Adem'den son insana kadar seyrediyor. Senin çok yüz kızartıcı bir hareketin var. Tam o nokta geldi. Allah o noktayı aşındıverecek. Niye? Çünkü sen bir zinakar içkiciyse bile kardeşini kurtarmaya çalıştın. Yaymaya çalışan engel oldun. Yapmaz benim kardeşim dedin. Masada konuşmadın. Ben orucun namazını sevabını vermemek için de sustun. Senin ayıplarını örttü Allah. Kıyamette de örttü. Ebedi örttü. Bir daha sildi senden. Tamamen sildi. İşte ben. Ve şimdi Nevzat Hoca sokaklarda göre vaaz veriyor. Açık çıplak şey bayanlarımızı görüyoruz. Görme hata bulursun. Hata bulursan kin güdersin, kavga edersin. Ah şu Allah dostları hayran. Başka değil ya. Ama herkese güneş hiç cömertliğini şey yapıyor mu? Allah'a isyan eden, Allah'a küfreden, Allah yok diyene de güneş git diyor denizde plajda yap, affedersin bilmem ne gibi yap. Ben sana hizmet edeceğim. Ama bu dünyada Allah aklımız niye? Vallahi büyüklerimden duydum. Sahabelerinden şeyden beri her harekete Bismillah çekince yok mu? Allah, Allah diyormuş. Yani her lokmasını yerken Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bu sefer o ekmek taam ne diyor biliyor musun? Meyve, elma. Ben iman eden, besmele çeken insanın kalbine gitmek istiyorum. Bazen hani içkili Allah var Resulüne inanan içkili sofrada bulunmasın diyor ya. Bazıları ne diyor hocam? Ben oraya gidiyorum hemen önünden yiyiveriyorum. İçkinin içine girmesin diye ben yiyiveriyorum diyor. Hakkınızı hayır eylesin. Hakkınızda hayırlı olanlar gönlünüzü razı eylesin. Cennete yoksa her şey bize bahane. Ya Rab nerede olursan olalım senin yollarında harcayıp vaktimizi.
سمعنا
Hemen hemen konuşalım. Evet, konuşalım hocam.
20 yıla yakın inşallah bu sohbetlerimizi devam ediyoruz. Yakupağa Camii'nde. İsmim Nevzat Hoca. Daha devam edecek inşallah. Daha önce Almanya'da yaptık, Frankfurt'ta. 4-5 sene o vaazlara başlamıştım.
Evet.
Havran'a geldik, İnönüköy'ünde bir sene orada yaptık ama buraya gelince de hemen 3-5 ay sonra başladık.
Evet.
2008'de oralarda başladık. İşte 25 devam ediyor. Bu gençler böyle halk olduğu müddetçe de ilelebet devam edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Bir kişi kurtulsun, bütün ümmet Muhammed kurtulsun ve ölünceye kadar devam edecek inşallah. Selam.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Biraz kuvvetli. Evet.
Geçen seneden hocamızın metnini duymuştuk ama kısmet bu seneymiş gelmek. İlk defa geçen hafta geldik. İşte bu hafta da Öğrenci Camii'nden birkaç tane arkadaşımızla beraber tekrar gelip sohbetten faydalanmak istedik. Buradan bütün Burhaniyelere, Edremit'e, Körfez'e, sesimizin ulaştığı her yere özellikle tavsiye ediyoruz. Perşembe günleri akşamla yatsı namazı arasında gelip Nevzat hocamızdan güzel sohbetine ortak olabilirler, feyz alabilirler. Herkesi davet ediyoruz. Allah kabul etsin inşallah.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.